Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Bugün de bir giriş yapmak istedim. Evet, bugün e, futbol yani PES videosu çekiyoruz. Zorlu maç. Evet. Geçen maçı yenmiştik. Şimdi efsanevi de aynı karşımızdaki kadro oynayacağız ve arkadaşlar çok zorlanacağız. Haberiniz olsun. Efsane ile oynayacağız çünkü. Öncekini unutun yani. Nereye boş gol atıyoruz? Aslında onu atmamız bile bir değişik oldu yani arkadaşlar. Nasıl diyeyim, imkansız gibi bir şey de büyük ihtimalle bug falan oldu olsaydı attık onu. Hani beklentilerinizi çok yüksek çekmeyin geçen maç gibi. Bak gördünüz mü? Adam top vermiyor. Arkadaşlar çok pas yapacağım. Çok pas. Adam her türlü boşluk vuruyor ya. Denilson hızın var senin. Sen hızsın. Hız. Sen hızsın. Abi adamın ayağına kaydım ve adam devrilmedi mi? Foden koş. Kaka sana yetişemez. Adam nasıl kurtardı ya? Hadi kanka. Donadım. Kante. Vini. Su. Ares. Denilson. Kante vur. Vur gari ama kral vur. Ka. Hayır. Hayır. Denilson. Vini. Suarez. Allah kahretsin Dida ya. Yapma be Dida ya. Foden. Phil Foden. Phil Foden. Atıyor golünü kral. Phil Foden. Uzun eşek oynadılar. Foden bir plaseyle atıyor golünü kral. Messi oradan bir vuruyor ayak içi plaseyi. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Hadi Foden al onu. John Stone. Mbappe. Phil Foden.
Beckenbauer dön geri yerine. Denilson. Abi. Yapma. Ter Stegen yapma. Kral. Romario. Ama Beckenbauer'ın orada yerine dönmesi lazımdı. Onun yüzünden gol yedik. Abi orada yerine dönmesi lazımdı. Çünkü Beckenbauer Denilson'un tarafında oynuyor. Yapma, yanlış yaptı yani, dönmesi lazım. Çok geç kaldı. Denilson hızını kullan kral. Hızlısın sen, hızlı. Hızlı. Vinicius. Tamam sen hızlısın. Biliyoruz hızlısınız. Kasmaya başladı, bana mı öyle geliyor? Yeme. Oho! Ter Stegen! Ter Stegen ne yapıyorsun? Ter Stegen. Arkadaşlar. Kurtarıştan Denilson'a bakamadım. Kanka. Abi ne yaptın sen? Abi ne yapıyorsun son iki, iki maçtır üst üste? Oha yuh. Mükemmel. Oğlum sen gerçek adamlarla oynarken niye böyle yapmıyorsun? Mükemmel kurtardı. Aa, aşık oldum resmen kurtarışa. Bizi ipten aldı oğlum adam. Suarez. Aman Suarez. Kafayı vuramadım mı? Vini.
Two added minutes has been indicated.
İlk yarıya artı iki verdi. Okeyiz. Messi. Hadi Messi. İlk yarı bitiyor bir bir. Güzel. Hemen ileri diyoruz ve mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Mbappe, Kante, Mbappe, John Stones verdi, Phil Foden, Mbappe, Don Adams dön geri. Abi offside. Offside, offside. Offside hocam, offside. Adam nerede offside? Hocam offside. Hocam offside, offside. Hocam offside. Hocam offside. Yapma gözünü seveyim hocam.
Foden kalk çabuk, gol atmamız lazım. Abi. Olmadı. Bu hiç olmadı ama hiç. Bu hiç olmadı. Hadi John Stones hadi. Al kral Mbappe hadi. Hadi ya. Stoper bu ya. İkinci gol yedikten sonra takım dağıldı.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Bayağı dağıldı. Top tutamıyoruz. Denilson al topu gari. Abi. Aa. Abi deli olurum ha. Yapma, ne yapıyorsunuz? Denilson. Mbappe. Phil Foden. Mbappe. Hadi be. Hadi be. Çok kötü be. Çok kötü oynadınız. Messi. Messi. Ya Allah kahretsin Dida seni ya. Denilson. Suarez vurdu kafayı. Gol. Hadi abi. Hadi abim, alacağız bu maçı. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Bir ihtimal var. İlk maç bitmeden beraberliği yakalarsam belki kazanırız lan uzatmalarda. En kötü penaltılar.
The goal scorer for Fenerbahce after seventy-two minutes is number nine, Luis Suarez.
Bir gol. Bir gol daha lazım şu anlık. Adamlar topu alamıyoruz ki. Bir vücut koyuyor oraya. Denilson al onu. Al onu. Beckenbauer. Hadi gari. Hadi kral. Toni. Messi. Suarez. Vinicius. Vinicius. Koş Vinicius. Yap Mbappe'ye. Ver pasını. Uzun top hiç geçmiyor ya. Hiç geçmiyor. Kale, kale çabuk kale, kale bekleme.
Abi. Ona nasıl ayak koyabiliyor ya? Hadi kaçsana gari şu tarafa. Messi. Messi koş diyorum, sen niye bekliyorsun hala?
Added minutes has been indicated.
Abi top almamız lazım hadi. Ya yapmayın ya. Ya yapmayın, kaybedemeyiz ya. Ya çok iyi oynadık be. Ayıp size de bak. Emeklerinize yazık. Abi emeklerinize yazık, bakın yapmayın. Kanka. Kanka emeklerinize yazık, yapmayın. Abi. Abi maç bitti abi. Abi maç bitti. üç iki. Ter Stegen bir de o kadar güzel kurtarışlar yaptı ha. Ona rağmen üç iki. Bakın. Deniz olmuş, Melis olmuş.
Hello, everybody, and a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Kante bok gibi oynadı. Johnston, Vini, Tony.
Thank you for your cooperation.
Hiçbir şey yapmadılar. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar da. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.